Arkadaşlar bugün hazır yufkadan baklava tarifini deniyoruz. Şimdi önce üç bardak toz şeker. Evet, üçüncü bardağı da döküyoruz.
Araba vermem.
Şimdi iki yemek kaşığı tereyağımızı atıyoruz.
Ben bunu arkadaşlar Migros tereyağıyla yapıyorum.
Reklam.
Reklam olsun diye demiyorum. Migros'un tereyağı hakikaten çok güzel. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, biraz tereyağımızın içine sıvı yağ katıyoruz. Hafif olsun diye. Baklavamız çok ağır olmasın diye.
Sırtıma bin.
Evet.
Şimdi şekerimize dört su bardağı şeker atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şeker karışımımızı kaynatıyoruz. Şimdi arkadaşlar baklava yufkamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, biz baklavamızı cevizle yapmıyoruz. Özel olsun, son model olsun, son kaliteli olsun diye fındık yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi eriyen yağımızı tepsiye fırçayla sürüyoruz.
Evet, bu şekilde arkadaşlar tepsimizi yağlıyoruz. Niye? Altına yapışmasın diye tavsiye ediyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, her kat arasına bir böyle bir kat yağ sürüyoruz. Şu şekil. Evet arkadaşlar, aralara yağ sürmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, her kat arasına yağımızı sürüyoruz. Bugün hazır yufka yapıyoruz. Kimle? Oğlum Halil Emir'le. Evet, erkek erkeğe ev hazır baklavası yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Hazır baklava, baklava yufkamızı aldık. Önce katlarımızı serdik. İçine yağımızı erittik. Katlara yağımızı sürdük. Ve üzerine ortasına gelene kadar yağ bu şekilde devam ettik. Sonrasında ne yaptık? Biz ceviz yerine kaliteli olsun diye fındıklarımızı serptik. Bu şekilde yaydık. Sonra tekrar üzerine bu yufkalarımızı örtmeye devam edeceğiz. Bu arada Halil Emir de burada şerbetimizi kaynatıyor. üç çay var, üç e, su bardağı şeker, dört su bardağı suyumuzu birbirine karıştırıp burada kaynatıyoruz ve şerbetimizi yapıyoruz. Bunu biraz sonra yapmış olduğumuz tatlımızın üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi baklavalarımızı hizalı bir şekilde kesiyoruz. Şu şekilde. Sonra şu şekilde, evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, yağımızı sürdük. Üzerine evet kesimimizi yaptık. Şimdi de fırınımıza sürdük. Yarım saat bekliyoruz. Bu şekilde.
Şerbetimiz de ısındı. Birazdan fırından çıkartıp şerbetimizi baklavamızın üzerine dökeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bugün nar gibi kazan kız kazıran <laughs> kazıran kazıran.
Nar gibi kızaran baklavamızın üzerine şerbetimizi döküyoruz. Böyle her tarafına yayarak güzel güzel döküyoruz.
Bak.
Gördüğünüz gibi baklavamız hazır. Yemeğe hazır. Şimdi herkes çok beğenecek inşallah bunu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Bal gibi kokuyor. Değil mi Halil Emir?
Evet.
Halil Emir'cim, senin de burada emeğin var.
Evet. Burada dans ettim bu kadar.
Evet arkadaşlar. Başka bir tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Like atmayı unutmayın yoksa sizi keseriz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Na-